Merhabalar, burası Bizim Hocalar. Hoş geldiniz genç arkadaşlar. Hücre zarından madde geçişleri. Çok kıymetli bir konu. Buranın her tarafından soru gelmiştir. Bunu şimdiden söyleyelim. Hemen başlayalım. Hücre zarından madde geçişlerini etkileyen faktörlerle başlıyorum genç arkadaşlar. Bir numara maddenin büyüklüğü etkiler. Ne kadar büyük olursa o zaman o kadar az geçer, o kadar yavaş geçer diyebiliriz. İki, elektrik yükü bunu etkiler aynen. Nötr olanlar genç arkadaşlar hücre zarından daha iyi geçer. Yağda veya suda çözünebilme özelliği önemlidir. Mesela yağda çözünebiliyorsan fosfolipit tabakasından direkt geçebiliyorsunuz. Bu kıymetli bir durumdur. Suda çözünebilenlerse işte protein porlarından falan geçecek. Biraz sonra göreceğiz. Konsantrasyon önemlidir. Aynen öyle. Çok yoğun olan ortamdan az yoğun olan ortama doğru geçiş sağlanıyor. O yüzden ne kadar çoksa, aradaki fark ne kadar fazlaysa geçiş hızı da ona göre fazla olacak diyoruz. Hücre zarında madde geçişlerini genç arkadaşlar moleküllerin büyüklüğüne göre küçük moleküller ve büyük moleküller olarak iki tipe ayırıyoruz. Küçük molekül neye küçük molekül diyoruz? Hücre zarından geçebilenlere, zardan geçenlere, geçenler, bunlara küçük molekül diyoruz. Monomer moleküller diyebiliriz. Büyük moleküller ise hücre zarından geçemeyen maddeler için konuşuyoruz, söylüyoruz bunları. Küçük molekülleri genç arkadaşlar pasif taşıma ve aktif taşıma olarak ikiye ayırıyoruz. Temeldeki kural şudur. Pasif taşımada enerji harcanmaz, aktif taşımada enerji harcanır. Net durum budur. Detaylara biraz sonra dalacağız. Büyük moleküllerin tamamında genç arkadaşlar A T P harcanımı gerçekleşecektir. Endositoz, egzositoz. İçeriye doğru alım, dışarıya doğru verim şeklinde konuşacağız bunları, detaylara bakalım. Şimdi küçük moleküllerin taşınmasından başlayalım. Pasif taşıma. Pasif taşıma dediği durum adam kendiliğinden taşıma sağlıyor. Yani çok olduğu yerden az olduğu yere doğru direkt olarak bunun taşımasını gerçekleştireceğiz. Çok fazla yukarıdan aşağıya doğru gibi misketi bırakıyorsunuz. Yukarıdan aşağıya doğru kendi halinde gider mi? Gider. Bu duruma ne diyoruz? Pasif taşıma ismini veriyoruz. A T P harcanır mı? Hayır. Kendiliğinden gittiği için gençler bunda A T P harcanması olmaz. Canlı ortamlar, cansız ortamlarda da gerçekleşebilir. Örnek veriyorum mesela camı açtığınızda dışarıdaki soğuk hava içeriye doğru kendiliğinden geldi. Bir cansız ortam, A T P harcanması falan gerekli değil. Gelelim canlı ortamlarda nasıl olacak? Moleküllerin zarda bulunan fosfolipit tabakasında ya da protein kanallarından iki taraftaki yoğunluk eşitleninceye kadar, bak çoktan aza doğru taşınıyor. Nereye kadar? Eşitlendiğinde iş biter, tamam mı? Eşitlendiğinde artık aktif taşıma başlamış olacak. Yine misket örneğini vereyim. Dümdüz bir yerde misketi bıraktığınız kendi halinde hareket eder mi? Etmezse ne nitelemen lazım? O zaman A T P gerekiyor gibi düşün. Hafifçe yukarıdaysa bıraktığında yine kendisi gidecektir diyeceğiz.
Şimdi genç arkadaşlar difüzyondan başlayalım. Pasif taşımada bir üst başlık gibi düşünelim bunu. Difüzyon tanımı nedir? Küçük moleküller taşınır. Tamam. Yüksek yoğunlukta bulundukları ortamdan düşük yoğunluğa taşınıyor. Tamam. Difüzyon hem canlı hem de cansız ortamda örneğini verdim. Basit difüzyon ve kolaylaştırılmış difüzyon olarak ikiye ayıracak. Şimdi bu detaya bakalım. Şimdi burada bize çok önemli bir arkadaş geldi. Güler yüzüyle diyor ki bize kardeş, sıcaklık, yoğunluk farkı, difüzyon yüzey arttıkça ve molekül büyüklüğü azaldıkça difüzyon hızı artar. Difüzyon hızı neye artırılmış? Sıcaklığın artışı artırır değil mi? Kinetik enerjiyi artırıyor. Yoğunluk farkı artınca yüksekten daha yüksekten daha yüksekten olunca o zaman difüzyon hızı artıyor. Difüzyon yüzeyi e, daha geniş bir alandan geçersen genç arkadaşlar haliyle sıra beklemeyeceksin. Direkt olarak geçeceksin. Molekül büyüklüğü azaldıkça ne kadar ufaksan, ne kadar küçüksen o zaman o kadar hızlı seri hareket edebilirsin. Bu da difüzyon hızını artırır diyoruz. Gelelim şimdi difüzyonu ikiye ayırdık. Basit difüzyon ve işte ne dedik? Kolaylaştırılmış difüzyon. Basit difüzyon ya da direkt olarak difüzyon diye de sorularda geçer. Fosfolipit tabakasından madde geçişidir. Yani protein porlardan geçiş yok. Proteinden geçiş yok. Nereden? Fosfolipit tabakasından, yani yağda, yağda çözünen ya da yağı çözebilen ya da gazlar için geçerli olan bir durum. Yağı çözen, yağda çözünen maddeler. Mesela gazlar. Evet, adik vitaminleri güzel, gliserol, alkol, eter değil mi? Kloroform, benzen, bunun gibi yağ çözen maddeler de burada e, önemli. Taşıyıcı protein zaten difüzyonda taşıyıcı protein işi olmaz. Enzim burada basit difüzyonda kullanılmaz ayrıca. Enerji harcanmaz. Eyvallah. Basit difüzyonda enerji yok. Okey. Buradaki ince nokta nedir? Kolaylaştırılmış difüzyondan farkı yağda çözen, yağı çözen pardon ya da yağda çözünen maddelerle gazlar için geçerli olan bir durumdur. Taşıyıcı protein kullanılmayacak zaten. Bu net bir durumdur. Gelelim şimdi kolaylaştırılmış difüzyona. Normal difüzyon kuralları geçerli gençler. Çoktan aza doğru taşınacak. Bunda da A T P kullanılmayacak. Eyvallah, yine monomer madde olacak ama başındaki kolaylaştırılmış nedir? Bu işin daha hızlı olmasını sağlayacak olan bir unsur olması lazım. Neymiş bu? Protein yapılı özel taşıyıcılar veya proteinlerin oluşturduğu kanallar. Bak burada işi hızlandıracak olan protein yapılı özel taşıyıcılar ya da proteinin oluşturduğu kanallar olması lazım. Yine enerji yok. Tamam. Kimler taşıyacak? Bu kez gençler glikoz, fruktoz, galaktoz gibi karbonhidrat monomerleri, amino asitler, protein monomerleri, iyonlar, tuzlar gibi suda çözünebilen maddeler bu yolla hücre içine alınır. Şimdi az öncekinde ne dedik? Basit difüzyonda yağda çözünen veya yağı çözebilenler ve gazları kullandık burada. Kolaylaştırılmış difüzyonda ise organik monomerleri kullandık. Burada iyonlar ve tuzlar gibi de inorganik monomerler de buradan taşınabiliyor genç arkadaşlar. Kim var? Taşıyıcı, gördüğünüz gibi burada taşıyıcı protein işin içerisine dahil olmuş.
Gördüğün gibi işi hızlandırabilmek için, hızlı olabilmek için. Net örnek burada genç arkadaşlar mesela bağırsaklarda bulunan glikozların alınmasıdır. Hızlı bir şekilde glikozları içeri almamız lazım. Bunun için taşıyıcı protein kullanıyoruz. Sorularda biz bunu sorarız. Enzimden karıştırma, tamam mı? Enzim bu işin içerisinde yok. Enzim aktif taşınmada olacak. Protein yapılı olduğu için aklın oraya gidiyor. Sorularda da bunu soruyoruz. Taşıyıcı protein ya da direkt olarak protein kanalları dediğimiz yapı ikisinde de olacak. O zaman aklında şöyle tut. Kolaylaştırılmış difüzyonun içerisinde protein porlar ve taşıyıcı proteinler var. Geri kalan kısımları diğer basit difüzyonla aynı gibi düşüneceğiz. Geldik şimdi yan bir başlık gibi, bu olmazsa olmaz sorularda karşımıza çıkacak. Diyaliz dediğimiz iş. Diyaliz makinesine de ismini veren terim. Seçilmiş bir molekülün seçici geçirgen zardan difüzyonun adı. Bizim seçtiğimiz madde nedir? Diyelim ki dif, şeyde diyalizde üreyi seçiyoruz. Kanda fazla olduğu zaman zehir etkisi yapıyor. Bizim için sıkıntı yaratıyor. Onun için ne yapıyoruz? Üreyi seçiyoruz. Diyoruz ki biz bizim kanımızdaki bu üreyi al. Diyaliz makinesine girip bağlandığımıza. Seçilmiş bir molekülün seçici geçirgen zarda geçişine diyaliz diyoruz. Bu yöntemle böbrekler tarafından süzülüp atılamayan zararlı maddeler atılıyor. Diyaliz dediğimiz durum neydi? Böbrekleri iflas etmiş. Tam anlamıyla işi yerine getirmiyor ve kanda bulunan zehirli maddeler, ki zehirli maddeler burada başta üre, ürik asit, kreatin gibi maddeler. Bunların kandan atılması lazım. Yoksa yüksek tansiyon ve zehirlenme meydana gelebiliyor. Diyaliz makinesine bağlandığımızda demek ki böbreklerimizde sorun var diyoruz. Diyaliz makinesine toplar damarlardan bağlanılıyor genç arkadaşlar. Direkt olarak alıyorsunuz. Makinenin içerisinde, diyaliz makinesinde istediğiniz madde dışarıya atılıyor. Geri kalan kan geriye veriliyor tabi. Ve tekrardan da temizlenmiş kan başka bir toplar damarla yine aynı yerden geri verilmiş oluyor. Burada bir terim var. Hemodiyaliz. Hemo genç arkadaşlar kan demek. Diyaliz de biliyorsunuz. Hemodiyaliz denilen bu işlem sırasında hastadan alınan kan diyaliz makinesi yardımıyla kanın içeriği düzenlenir ve hastaya geri verilir. Yani bizim bildiğimiz diyaliz makinesine ne deniyormuşuz? Hemodiyaliz diyormuşuz gençler. Şimdi gelelim başka bir terime burada. Ozmoz. Ozmoz neydi? Ozmozu gördüğünde aklına ne gelecek? Su gelecek. Suyun difüzyonu diyeceğiz genç arkadaşlar. Ozmoz, suyun difüzyonu. Suyun çok yoğun olduğu, yine bak yine difüzyon diyorsam çok olduğu yerden suyun az olduğu yere doğru taşınma durumuna her zaman ozmoz diyoruz. Su aktif taşımayla taşınmaz. Basit difüzyonla taşınmaz ya da işte kolaylaştırılmış difüzyonla taşınmaz. Terimsel olarak konuşacağımız zaman ne diyeceğiz buna? Ozmoz ismi vereceğiz. Bak şekilde gösteriyoruz. Sükroz var burada. Sükroz dediğimiz bir disakkaritti. Suda çözünüyordu bu adam ama zardan geçemiyordu. Özellikle bu tarz sorularda bu sorulur.
İki taraf birbirine eşit mi? Eşit, eyvallah. Bir tarafta sükroz miktarı daha fazla. O zaman buranın biraz sonra göreceğiz. Ozmotik basıncı, yani suyu isteme e, isteği, suyu alma isteği daha fazla. O zaman ne oluyor? Y kolundan direkt olarak Z koluna doğru su geçişi sağlanmış oluyor. Sükrozlardan geçemediği için su istiyor. Ve bir zaman sonra gördüğün gibi Y kolundaki su miktarı azalmış. Z kolundaki su miktarı da artmış oldu. Bu durum net olarak ozmoz örneğidir diyoruz gençler. Suyun difüzyonu. Zara uygulanan su basıncına ozmotik basınç diyoruz. O B ile gösteriyoruz. Ozmotik basınç genç arkadaşlar hücrenin içerisindeki monomer maddeyle doğru orantılıdır. Hücrenin içerisinde monomer madde artar ise ozmotik basınç artacak. Aklınızda öyle tutun. Proteini sindirdim. E, amino asit oluşturdum. Monomer madde oluşturdun. O zaman ozmotik basınç artacak. Nişasta sindirdin. Glikoz oluşacak. Ozmotik basınç artacak. Eyvallah. Yağ sentezledin. Suyla hiç uğraşma, tamam mı? Yani hocam oradan sentez sırasından su açığa çıkıyor. Çıkan sudan dolayı oradan gidersen iş biraz karışabiliyor. Sen hemen ozmotik basınç işlerinde monomer madde olsun. Direkt monomer maddeye bak. Monomer madde arttı, O B artar. Monomer madde azalttı, ne azaltıyorsa. Sindirmiş, parçalanmış, solunuma kattık biz bunu diyelim. Gitti, o zaman O B düşer. Mantığım böyle olacak. Bir terim daha var burada. Emme kuvveti dediğimiz durum. Ozmotik basınç, yani hücrenin içerisindeki monomer maddenin su çekme isteğine biz emme kuvveti ismi veriyoruz gençler. Ozmotik basınç dediğimiz zara uygulanan su basıncı. Evet, ozmotik basınç ismini kullanıyoruz buna. Ozmotik basınç da dışarıdan su alma kuvvetiydi. Şimdi emme kuvvetini turgor basıncı ve ozmotik basınçta bir dengeleyelim. Şimdi turgor basıncı ne, ona bakalım. Hücre içindeki suyun hücre zarına yaptığı basınç. Şöyle bir tane hücremiz olsun bizim. İçerideki suyun zara ya da varsa çepere yapmış olduğu basınca turgor basıncı diyoruz. O zaman su ne kadar artarsa turgor o kadar artar. Doğru mu? Eyvallah. Ozmotik basınç dediğimiz durum neydi? Dışarıdan su alma isteğiydi. İçeriye su alma kuvveti hemen hemen emme kuvvetinde böyle tanımlayabiliriz gençler. O zaman emme kuvveti nedir? Ozmotik basınçtan eksi turgor basıncını çıkartıyorsun. Yani ozmotik basınç dışarıdan su almak istiyorum, su gelsin, su gelsin diye bağırıyor. Bunu engelleyecek olan nedir? İçerideki su miktarıdır. Diyelim ki ben dışarıdan beş tane su istiyorum. İçeride de iki tane su varsa o zaman ne oluyor? Benim su alma isteğim iki tane azalmış oluyor. Emme kuvveti eksi, eksi turgor basıncı ne oluyor? Bize e, emme kuvvetini veriyor. Ozmotik basınç eksi turgor basıncı emme kuvvetini vermiş oluyor bize gençler. Ozmotik basıncımız eksi turgor basıncı bize direkt olarak e, emme kuvvetini veriyor diyorum.
Hücreler yoğunluk bakımından üç çeşit çözelti ortamına konulur. Bu çözeltileri, bu isimleri de bilmek lazım genç arkadaşlar. İzotonik, hipertonik, hipotonik. Baş harflerinden bile biliyoruz bunları. İzo eş demek, hiper yüksek demek, hipo su demek. Hemen detaylarına bakalım bunların. İzotonik ortam eş ortam. Yani sizin kıyas yaptığınız ne ise kandır ya da iki çözeltidir. Birbirleriyle iki tane çözeltidir. Bunları kıyas yapıyorsunuz. Bu üç terim de kıyas üzerinedir. Bunların içerikleri, ozmotik basınçları, turgor basınçları, emme kuvvetleri birbirlerine eşittir. Doğal olarak bu ortama izotonik ortam diyoruz. Burada herhangi bir şekilde emme kuvveti olmaz, değil mi? Emme kuvveti sıfır olacak çünkü gelenle bulunan birbirleri eşittir. Hipertonik ortamda ise hiper madde miktarının yüksek olduğu demektir. Çok fazla madde olduğunu düşüneceksin burada. Çok fazla madde. O zaman ne diyeceğim? Yoğunluk, yoğunluk fazla. Yoğunluğun fazla olduğu, yani tuzlu su gibi düşün, şekerli su gibi düşün. Bunlar hipertonik bir ortamdır. Bizim kanımız için düşünüyoruz bunları. Yine aynı şekilde iki tane ortam arasında veriliyor. Adam hipertonik. Bizim diyelim ki kıyas yapacağınız A ile B olsun. İkisinin arasında A B'ye göre biri yüzde beşlik bir çözelti olsun. Diğeri yüzde onluk bir çözelti olsun. Hangisi hipertonik oluyor? Yüksek olan değil mi? yüzde on olan içerisindeki maddedir her zaman. yüzde doksan sudur. yüzde on maddeyi veriyor bize. O zaman bu arkadaş demek ki B arkadaş diğerine göre hipertoniktir diyoruz gençler. Burada hemen karşımıza bir terim daha çıkıyor. Plazmoliz dediğimiz bir terim çıkıyor. Plazmoliz gençler, plazma sıvı demek. Hücrenin sıvı kısmı. Liz de parçalanması, büzülmesi, küçülmesi demek. Plazmoliz dediğimiz gençler hücrenin küçülmesi, yani su kaybederek büzülmesi durumuna plazmoliz diyoruz. Plazmolizde hücre su kaybediyor. Demek ki hipertonik bir ortama konulan bir hücre kendi suyunu kaybeder. Dışarısı çünkü çok yoğun. Kendisindeki suyu kaybeder ve büzülür. Bu duruma plazma liz oldu, plazma küçüldü anlamına gelen plazmoliz diyoruz. Plazmoliz hücrenin turgor basıncını azaltır. E, suyu azaldığı için turgor basıncı da azalacak. Ozmotik basıncını artırır. E, su kaybettiğiniz için haliyle suya olan ihtiyacımız yükselmiş olacak diyoruz. Gelelim hipotonike. Hipo neydi? Suydu değil mi? Hipopotamdan aklımıza kalırdı. Hipopotam su aygırı. Hipotonik ortam suyun fazlaca bulunduğu bir yer, bir ortam. Yoğunluğu düşük, suyu fazla olan bir yere biz ne diyoruz? Hipotonik ortam diyoruz. Burada da başka bir terim karşımıza çıkıyor. Deplazmoliz. De çıkmak, uzaklaşmak. Plazmoliz az önce büzmüştük hücreyi. Büzülmüş halinden eski haline geri gelecek. Nasıl olacak? Bir tane hücremiz var bu şekilde. Biz bu adamı hipertonik bir ortama bırakıyoruz. Hipertonik yani maddenin fazla olduğu bir ortama bıraktım. Adam büzüldü, gördüğün gibi su kaybetti, büzüldü. Bunu tekrardan eski haline getirecek olan hipertonik bir ortama bırakırsanız eski haline geliyor. Eski haline gelmesi durumunda da ne diyoruz? Deplazmoliz. Genç arkadaşlar, Plazmoliz olmamış hücre deplazmoliz olamaz. Yani büzülmemiş olan saçma bir durum oluyor değil mi? Yani büzülmemiş birine deplazmoliz tekrardan düzeldin diyemeyiz değil mi? Biz böyle bir durum yok. Onun için normal bir hücre önce bir büzülecek, plazmoliz olacak. Sonra su alarak tekrardan eski haline geri gelecek diyeceğiz. Eğer daha fazla su alacak olursa bitki hücreleri için turgor denen bir durum var genç arkadaşlar. Turgor durumu ne oluyor? Bitki hücresinin çeperi olduğu için çok fazla dışarıdan su alacak, alacak sıkıntı yok. Hayvan hücresi olsa hemen patlıyor. Bak ona ne diyoruz? Hemoliz diyoruz. Hemo kan demekti. Özellikle kan hücrelerinin parçalanması durumu değil mi? Al yuvarları saf suyun içerisine koyduğunuz zaman aşırı derecede su alıyor. Aşırı derecede su da bunları patlatıyor. Ama aynı durum bitki hücresi için oluyor mu? Olmuyor. Niye? Bitki hücrelerinde çünkü bir çeper var. Çeper olduğundan dolayı içerideki su bunu parçalamıyor. Bu duruma da ne diyoruz? Turgor durumu. Aşırı su almış olan bitki hücrelerine turgor halinde hücre ismini veriyoruz gençler. Şimdi az önce söylediklerimi burada net olarak göstermişiz. Bitki ve hayvan hücrelerine bakın. İzotonik bir ortamda normal mutlu mesut bir bitki hücresi. Hipertonik bir ortama koyduk. Yani su kaybedecek. Gördüğün gibi bak küçülmüş. Bak hücrenin içerisindeki su miktarına bak. Ne haldeydi ne hale gelmiş oldu. Hipotonik ortama koyarsan da ne oluyor? Kocaman bir su kütlesi oluşuyor. Aynı durumu kırmızı kan hücrelerinde yani al yuvarlarda deneyecek olursak ne oluyor? Bunu hipertonik bir ortama koyduğunuzda su kaybediyor. Gördüğünüz gibi küçüldü. Bu haldeydi, bir şukella şeklindeydi. Adam biraz küçüldü. Ama yo, hipotonik bir ortama koyarsanız da bu sefer de parçalanıyor. Hemoliz dediğimiz durum meydana gelmiş oluyor tabii ki. Geldik şimdi parayla olan taşımaya, aktif taşımaya gençler. Şimdi şu ana kadar pasif taşımaydı. Monomer maddelerin zardan kendiliğinden geçmesi durumundaydı değil mi? Kolaylaştırılmış difüzyon, basit difüzyon hikayesini gördük. Diyalizi gördük. Aynı zamanda ozmozu gördük. Şimdi geldik aktif taşımaya. Aktif taşımanın bir numaralı hikayesi burada enerjinin oluyor olması. A T P harcayacaksın. Neden? Çünkü azdan çoğa doğru taşıyacaksın. Böyle bir rampa var. Bu rampanın çıkılabilmesi için sen bunu itelemek zorundasın. Onun için de ne diyoruz? Aktif taşıma işinde gençler A T P muhakkak kullanılacak. Başka bir madde ne olacak? Küçük molekül olacak kesinlikle. Burada enzim kullanılır. Eyvallah. Taşıyıcı protein kullanılır. Eyvallah. Bunları da unutmamak lazım burada. Şekle bakalım genç arkadaşlar. Hücre dışı ve hücre içi. Taşıyıcı protein var mı işin içerisinde? Eyvallah. Taşıyıcı protein var. Mesela potasyumlar az değil mi? İki tane potasyum var. Diğer tarafta şekilde dört tane potasyum var. Ben iki tane potasyum hücre içinden hücre dışına doğru göndereceğim. Bu bir aktif taşıma. Ya da sodyumlar yine aynı şekilde iki tane dışarıda var. İçeride de dört, beş, altı tane varmış. İçeri alacağım. Yine azdan çoğa doğru almak zorundayım. Bu duruma direkt olarak aktif taşıma diyorum gençler. Bunu bir daha söylüyorum size.
Küçük moleküller olacak. Büyük moleküller olmaz. Sorularda sorulacak aşağıdakilerin hangisi aktif taşıma örnektir? Bir bakacağın iş monomer madde mi? Yoğunluklardan önce monomer. Sorularda hemen verirler. Protein miktarı şu kadar. Bakma onlar. Önce monomer. Hemen onları çiz. Oradan sonra yoğunluk farklarına bak. Önce monomer mi değil mi bunu bir anla. Oradan sonra de ki arkadaşım bu adamın yoğunluğu bundan fazladır, azdır. Azdan çoğa doğru bir monomer madde varsa o zaman bu bir aktif taşıma olmak zorundadır diyeceğiz. Su hiçbir zaman aktif yolla taşınmaz. Daha önce söylemiştim. Su her zaman ozmozla taşınmak zorundadır. Enzim ve taşıyıcı proteinler kullanacağız bu işin içerisinde. O zaman aktif taşıma her zaman canlı ortamda mı olacak? Evet. Difüzyon içinde dedik canlı ve cansız ortamda olabilir dedik. Aktif taşıma cansız ortamda olmaz. Bunların her biri tek tek soru olarak karşımıza çıktı zaten. Geldik genç arkadaşlar. Şimdi monomerleri bitirdik. Büyük moleküllere geçtik. Hücrenin içerisine zardan geçemiyor bu adamlar. Tamam mı? Herhangi bir şekilde ne fosfolipit tabakasından ne de protein porlardan, protein kanallarından geçemiyor. Büyük molekül bu adamlar. Nasıl hücrenin içine alacağım ya da hücreden dışarıya göndereceğim. Endositoz ve egzositoz olarak ikiye ayıracağım ben bunları. Endositoz, endo iç demek. Sitoz da sit de hücre demek zaten. Şurası da hücre. Hücrenin içine madde alma durumuna endositoz diyor. Büyük molekül dışarıda var. Ben bunu almak istiyorum. İçeriye taşımak istiyorum. Protein olabilir bu. E bunu içeri alacaksam endositozla almak durumundayım. Nasıl yapıyorum genç arkadaşlar bunu? İki şekli var. Biraz sonra göreceğiz. Pinositoz ve fagositoz olarak iki şekilde alacağım. Burada bir notumuz var. Not diyor ki bize bak. Bakteri ve mantar hücrelerinde hücre duvarı endositozu engeller. O zaman bunu unutmayacaksın. Yanına yıldızı yapıştıracağız. Bakteriler ve mantarlar genç arkadaşlar endositoz yapamaz. Dışarıda büyük bir molekül bulduğunda bunu alamaz, yutamaz, yiyemez, cep oluşturamaz filan falan. Bakteri ve mantarlarda bu iş olmaz gençler. Peki endositozda A T P harcanıyor mu? Evet, A T P harcanıyor. Peki burada yoğunluk önemli mi? Hayır gençler. Büyük moleküllerin taşınmasında yoğunluk önemli değildir. Tamam, önemli değil. İsterse dışarıda bir tane olsun, isterse bir milyon tane olsun. Aynı yöntemle almak durumundasın. Fazla da olsa az da olsa hikaye hiçbir zaman değişmeyecek. Şimdi detaylarına bakalım. Hücre zarının bir kısmı koparak koful oluşumuna katıldığı için hücre zarı yüzeyi küçülür. Hikaye şöyle gençler. Kabaca diyelim burada. Hatta şu şekilde gösterebiliriz. Dış ortamda büyük bir madde var. Gördüğün gibi hücre zarının şu kadarlık kısmı içeriye doğru çöktü. Biraz sonra dışarıya doğru olanı da göreceğiz burada. Şu kadar kısım zardan koptu ve böyle içeride bir koful oluşturmuş oluyorsun. Buna besin kofulu ismi vereceğiz. Besin kofulu bu kadar kısım zardan koptuğu için zarda bir küçülme meydana gelecek. O zaman içeriye madde aldığımız sırada gençler zarda bir ufalma, küçülme söz konusu olacak.
Enzimler ve A T P harcanıyor. Enzimler görev alıyor, A T P harcanıyor. Endositozu ikiye ayıracağız. Fagositoz ve pinositoz. Hemen ayıralım. Fagositozda genç arkadaşlar katı partikülleri alacağız. Burada küçük molekül değil, büyük moleküller olacak. Ve burada ne oluyor? Yalancı ayak oluyor. Şimdi fagositozda, pinositozda iki tane unsurda birbirinden ayıracağız genç arkadaşlar. Bir, fagositozda katı maddeler alınacak. İki, yalancı ayaklar olacak. Pinositozda ise sıvılar. İki numara yalancı ayak değil, içe doğru bir cep meydana gelecek burada. Yalancı ayaklar olacak. Oluşan kese besin kofulu, insan vücudundaki akyuvarlar buna net olarak örnek. Mesela şurada gösterelim gençler. Dış ortamda bir tane bakteri var. Bizim de burada bir makrofajımız var, bir akyuvar çeşidi. Mikrobu görmüş, yiyecek burada. Ne yapıyor? Yalancı ayaklarını oluşturuyor. Oluşturduğu bu yalancı ayaklar direkt olarak bakteriyi sarmış ve sonra içeriye doğru yutmuş bunu. Direkt içeride de bir besin kofulu, sonra sindirim kofuluna dönüşüyor. Sonra boşaltım kofulu falan filan. Amipte, öglenada, paramesyum gibi tek hücreli ökaryot canlılarda fagositoz hücre içine alınır. Fagositozda besinler hücre içine alınır. Burada bir daha tekrar ediyorum. Fagositoz dediğinde katı maddeler alıyorsun içeriye. Evet, yalancı ayak oluşturuyorsun. İçeriye doğru cep değil, dışarıya doğru yalancı ayak oluşturuyorsun. Pinositozda ise hikaye nedir? Sıvı maddeler, suda çözünmüş olan ya da işte civa gibi zardan geçemeyecek olan ee, büyük moleküller ama aynı zamanda vıcık vıcık haldeler. Bu adamları alma hikayesine pinostoz diyoruz. Burada ne olur? İçeriye doğru cepler oluşuyor. Şimdi fagositozda ayrımında ne dedim? O katıydı ve cepler oluşmuyordu. Yalancı ayak oluşuyordu. Burada sıvı ve cepler oluşacak. Geri kalan kısımlar aynı hikayeler. Şu belki zor sorularda karşına çıkabilir. Pinostoz cepleri fagositoz ceplerinden daha küçüktür. İçeriye doğru oluşturdum filan. Ama aklında şöyle dur. Pinositozda içeriye doğru çöküntüler var, cepler var. Fagositozda dışarıya doğru yalancı ayaklar var. Yoksa bu da aynı. Yine A T P, yine enzim kullanılıyor filan. Hikaye hep birbirinin aynısı. Yani orada bir farklılık yok. Gelelim genç arkadaşlar egzositoza. Egzo dış demek değil mi? Dış. Egzozdan aklınızda tutun. Egzoz ne oluyor? Arabanın içerisindeki zehirli maddeleri dışarıya atıyor. Bu da ne oluyor? Sitten egzo yapıyor. Yani hücrenin içerisinden dışarıya doğru madde gönderme durumu egzostoz. Yine büyük maddeler olacak. Hücre içinden dışına gönderecek. Mesela salgı kofulu burada dışarıya madde gönderecek. Nasıl yapıyor? Bir numara salgı kofulum elimde. Evet. İki gidiyor zara yapışıyor. Tamam. Zara yapışıyor ve şuradaki aralık açıklık oluşuyor. Ve buradan gördüğün gibi maddeler serbest kalıyor. Ve şu kadarlık kısım zara eklendiğinden dolayı zarda bir büyüme meydana geliyor. Tamam mı? Endositozda içeri alırken zarda bir küçülme oluşuyordu. Burada ise zarda büyüme meydana geliyor. Hücre zarının yüzeyinde büyüme var. Yine A T P harcanıyor. Yine enzimler görev alıyor. Yine yoğunluk hiç önemli değil genç arkadaşlar.
Üretilen enzimler mesela dışarıya bir, bir bakteri için konuşabiliriz bunu. Saprofit bir bakteri, saprofit bir mantar. Dış kısımda büyük organik yığınlar var. Hemen hücre içerisinde üretilmiş olan enzimleri dışarıya şutlamam gerekiyor. Ne ile? Egzositozla gönderiyorum. Ya da bizim vücudumuzdaki hormonlar yine aynı şekilde endokrin bezlerden salgılanan hormonlar yine aynı şekilde gençler egzositozda oluyor. Boşaltım kofullarında bulunan çeşitli artıklar burada da vardı mesela salgı kofulu yerine boşaltım kofulu olabilir. Yine bunların uzaklaştırılması yine egzositozla karşımıza çıkıyor diyoruz genç arkadaşlar. Endositoz, egzositoz farklarına dikkat. Hücre zarında birinde küçülme meydana geliyor, diğerinde büyüme meydana geliyor. Yoğunluk önemli değil, enzim kullanılıyor, enerji harcanıyor genç arkadaşlar. Biri dışarıdan içeriye doğru maddeyi alıyor, büyük madde. Diğeri de içeriden dışarıya büyük maddeyi göndermiş oluyor diyoruz. Dediğim gibi hücre zarından madde geçişleri, alışveriş yöntemleri tatlı bir konudur. Buranın her yerinden soru sorulmuştur yıllar içerisinde. Dikkat etmeniz lazım terimlere, ne anlattıklarına, bunun daha öncesinde temel bileşiklerden monomer neydi bunları bilmeniz lazım. Yani sen bir laktozla galaktozu karıştırıyorsan birbirine soruyu çözemez. Ya da ne bileyim işte ribozun ne olduğunu bilmiyorsan bu soruyu çözemez. Ya da ne bileyim steroidi mesela bir monomer mi değil mi bilmiyorsan, monomer bu arada değilse bu sorular, bu tarz soruları çözemezsiniz genç arkadaşlar. Evet gençler, hücre zarında madde taşımanın sonuna geldik. Kendinize çok çok dikkat edin. Bana da haydi eyvallah.